İkinci amatör testimizdeyiz. Burada da 8 sorumuz var. İlk soruya bakalım. Bir X katısıyla ilgili kristal yapılı olduğunun bilgisi var. Yoğun fazla moleküller arasında etkin olan çekim kuvvetinin London kuvvetleri olduğunu söylenmiş. O zaman burada iyot ve karbondioksit karşımıza geliyor. Bir tanecinde iki tür atom varsa o zaman karbondioksit doğru cevabımız olacaktır. Saf bir sıvıya ait grafik şekil 1'de verilmiş. T2 sıcaklığı T1 sıcaklığından daha büyük olduğuna göre şekil 2'deki gibi olabilmesi için, yani sıcaklığı kaynama sıcaklığını artırmak istiyorsak eğer saf sıvının içinde uçucu olmayan bir katı çözmek işe yarayacaktır. Saf sıvının miktarını artırmak işe yaramaz. Isının gücünü artırmak da yine kaynama noktasını etkilemez. Cevabımız yalnız 1 olur. Saf bir sıvının denge buhar basıncı ile ilgili kavram haritası verilmiş. Hangileri denge buhar basıncına bağlıdır? Sıcaklık denge buhar basıncını etkileyen faktörlerden biri. Atmosferik basınca bağlıdır çünkü kap kapalı oluyor. Sıvının saflık yüzdesi etkiler, sıvının türü de etkiler. Dolayısıyla 1, 3 ve 4 sıvının denge buhar basıncını etkileyen etmenlerdir. Su ve etil alkol modellerinin top çubuk modelleri verilmiş. Aynı ortamda suyun viskozitesi etil alkolden daha büyük müdür? Burada şimdi baktığımızda aslında suda hidrojen bağları var. Etil alkolde de var ama suda molekül başına daha fazla hidrojen bağı düşeceğini söylemek mümkün. Bunu şuradan da çıkartabiliriz. Günlük kullanım alanlarında da etil alkolün daha uçucu olduğunu biz biliyoruz kolonyalardan. Dolayısıyla kaynama sıcaklığı daha yüksek olduğu için viskozitesinin suda daha yüksek olmasını bekleriz. Bunu söylemek mümkün. Aynı sıcaklıkta etil alkolün buhar basıncı daha büyük müdür? Daha uçucu bir sıvı olduğu için daha büyük bir buhar basıncına sahip olması gerekir. Dediğim gibi molekül başına daha fazla hidrojen bağı yapabiliyor su etil alkole göre. Etil alkol 2 hidrojen bağı yapabilirken su 4 hidrojen bağı yapabiliyor. Onu da şöyle açıklayayım ben sana. Onu nasıl anlayacağız? Şimdi şöyle, suyun molekül yapısı şu, Lewis yapısı. Dolayısıyla burada elektron çiftiyle bir tane hidrojeni eşleştirdiğimde buradan 2 hidrojen bağı. Şunu da eşleştirdiğimde eşleşen yerlerden 2 hidrojen bağı, toplam 4 hidrojen bağı yaparken şuradaki şeye bakarsak bir elektron çifti bir hidrojenle eşleştiği için 2 hidrojen bağı yapar. Buradaki elektron çiftiyle eşleşecek oksijene bağlı hidrojen olmadığı için hidrojen bağı kapasitesi daha düşüktür. Dolayısıyla burada suda 4 hidrojen bağı varken etil alkolde 2 hidrojen bağı var. O yüzden su daha yüksek bir kaynama sıcaklığına, daha yüksek bir viskoziteye sahip olmasını bekliyoruz. Aynı koşullarda etil alkolün daha uçucu olduğunu söylemek mümkündür. Cevabımız E seçeneği gelir. Şekildeki özdeş kaplar aynı sıcaklıkta eşit kütlelerde X, Y ve Z sıvıları konuda sıvı yükseklikleri şekildeki gibi oluyor. Eşit kütlelerde koyduğumuza göre şimdi yoğunluk kütle bölü hacim. Kütleleri eşit alırsak kütle demek hacimle yoğunluğun çarpımı demektir. Hacmi büyük olanın yoğunluğu küçük olmalı. Dolayısıyla burada yoğunluğu en küçük olan Z, en büyük olan Y. Yani DY yoğunluğu X'ten büyük, X de Z'den büyüktür diyebiliriz. Şimdi burada diyor ki nicelikler arasında Y büyük, X büyük, Z ilişkisi. Bak tam olarak bulduğumuz ilişkiyi söylüyor. Aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki. Şimdi özdeş kaplar aynı sıcaklıkta eşit kütlelerde sıvıları koymuşuz. Bir süre sonra Sabit sıcaklıkta sıvı seviyelerinin eşit olduğu gözleniyor. Şimdi bu şekilde koyduk. Sonra sıvı seviyeleri eşit olacaksa o zaman en hızlı buharlaşan burada Z. Daha sonra X, en az buharlaşan da Y. Dolayısıyla buharlaşma hızı en büyük olan Z, sonra X, sonra Y olduğuna göre buharlaşma hızı. O zaman tanecikler arası çekim kuvvetine bakarsak en güçlü olan Y, sonra X, sonra Z olur. Dolayısıyla buharlaşma yani buharlaşması en zor olan Y olduğuna göre kaynama noktası en büyük olan Y olur. Yani aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki Y büyük X büyük Z ilişkisi olur. Aynı sıcaklıkta öz kütleleri de yine belirlediğimiz gibi Y büyük X büyük Z şeklinde olur. Aynı sıcaklıkta buhar basınçlarına bakarsak tam tersi Z büyük X büyük Y olmalıdır. Çünkü en uçucu olan burada Z sıvısıdır. Cevabımız buradan C seçeneği gelir. Aşağıda maddenin plazma hali ile ilgili tanımlayıcı dallanmış ağaç verilmiş. Nötr atom, anyon, katyon ve elektronun bir alanda bulunduğu hale biz plazma hali diyoruz. Burası doğru. Elektriksel olarak yüksüz olması gerekir. Bu ifade hatalı. Plazma hali elektrik ve ısıyı ile iyi iletmesini bekliyoruz. Hareketli elektronlardan dolayı cevabımız B seçeneği oluyor. Elastik balon içine bir miktar ideal X gazı konulmuş. Balonun ağzı sabit sıcaklıkta kısa bir süre açılıp kapatılırsa birim hacimdeki gaz taneciklerinin sayısı ne olur? Şimdi birim hacimdeki tane dediğimiz şey basınç sabitken hacim azalırken mol sayısı da azalacak. Dolayısıyla ben bunun değişmesini beklemiyorum. X gazının basıncı elastik balon olduğu için değişmeyecektir. X gazının yoğunluğunun da ben değişmesini beklemiyorum. Çünkü yoğunluk dediğimiz şey kütle bölü hacimdir. Hacim oranında kütle de azalacaktır dışarı çıkan gaz olacağı için. Dolayısıyla cevabımız buradan B seçeneği olur. Erime noktası 45 derece Celsius, kaynama noktası 85 derece Celsius ve oda koşullarında sıvı, oda koşullarında bulunan saf bir madde. Oda koşulu 25 derece. 25 dereceden başlaması lazım grafiğimizin. Dolayısıyla bunları elersek zaten 25 dereceden başlayan bir grafik 45 derecede eriyecek, 85 derecede kaynayacak. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu soruyla birlikte amatör testlerini bitirmiş oluyoruz. Sırada uzman testimiz var.